Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre'den gelen meşhur hadisinde kullu ümmeti yedhulûnel cennet cennati illa men eba diyor. Bütün ümmetim cennete girecek, istemeyenler müstesna. Kalu dediler ki ya eba, kim istemiyor ya Resulullah? Dedi ki ve men at'ani dehalel cenne ve men asani fakat eba. Kim bana itaat ederse benden bir söz ona ulaşır. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ediyoruz ya Resulullah derse o bana itaat ediyor ve cenneti istiyor. Cenneti hak edecek diyor. Ama kim de benim sünnetime muhalefet eder, benim söylediğime muhalefet eder, benim onlara tebliğ ettiğim şeyi bir kenara atarsa o demek ki cenneti istemiyor. Cenneti istememek sünneti istememektir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz ayetlerde de Allahu Teala açık ve net olarak mutlak itaatte Allah ve Resulü. Bir, bakın iki yüz küsur ayet-i kerimede itaat kavramıyla alakalı geçer. Bazı ya bir iki üç tanesinde Allah'a itaat edin kelimesi geçer. Bazen de bir iki üç tanesinde Resul'e itaat edin sözü geçer. Ama ekseri istisnasız nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de namaz ve zekat beraber zikrediliyorsa itaatta Allah ve Resulü beraber zikrediliyor. Kur'an ve sünnet beraber zikrediliyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de açık ve net olarak yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak, onun helal kıldığını helal, haram kıldığını helal bilmek, o konuda ona riayet etmek konusunda mutlak emirler vardır. Ve hatta ayet-i kerimede o size neyi veriyorsa onu alın, sizi neyden sakındırıyorsa ondan sakının sözü de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetinin İslam'daki yeri ve önemi açık net olarak dile getirilmiş oluyor. Çünkü gerçekten birilerinin iddia ettiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazımı yasakladı. Peygamber aleyhissalatü vesselam siz Kur'an'a tabisiniz, onun dışında bir şeyden sorumlu değilsiniz gibi söyler, söz, söylemlerde bulunmamış. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadisin yazımına müsaade etmiştir. Bunda alakalı delillere baktı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu konuda sahabeyi teşvik etmiştir. Ezberleme, kavrama, yaşama, yaşatma konusunda. Yani Nebi aleyhissalatü vesselam döneminde Hazreti Ebu Bekir ve Ömer, evet bazı şartlardan ne dedik başta? Dedik ki kitabın derlenmesi, kitabın hazırlanması ve aynı kaza Müslümanların yani Kur'an-ı Kerim'in yazımında bir hata, bir yanlışlık olunmaması üzerine olmaması için veya tabiri caizse en ufak bir Kur'an-ı Kerim'de hata olması. Çünkü o insanlar Allah'tan hakkıyla korkan insanlardı. Biz bir hata yaparsak bu, bu ümmette mal olur. Biz kıyamet günü bunun hesabını veremeyiz. Onun endişesinden bu kadar hassas davranmış. Belli noktada sahabeye işte yazmayın, kimse yazmasın, sadece Kur'an derlensin, kitap haline getirilsin diye bu konuda onların neyi vardır? Uygulamaları vardır. Bunu bahane ederek sünneti hükümsüzleştiren, sünneti ortadan kaldıran, efendim eğer sünnet anayasal niteliği olsaydı, sünnet bizi Kur'an kadar bağlasaydı, sahabe niye yasaklasın? Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman döneminde niye yasaklansın gibi söylemler üzerinde ne yapıyorlar?
Kalkıyorlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı Kur'an-ı Kerim'de iki yüz küsur ayet-i kerimede itaatla alakalı peygambere itaattan bahsediyor Kur'an. Peki peygambere itaat neyle olacak? Bunu izah edebilecek kimse var mı sünnetsiz olarak? Sünneti devreden çıkaralım, hadis ilmini ortadan kaldıralım. Buyurun peygambere neyle itaat edeceksiniz? Peygamberin sözünü ne, neyle dinleyip o sözlere itaat edip, riayet edip onları hayatınızda tatbik edeceksiniz? E demek ki Kur'an'la tezat hali olan bir durum yok. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetinin hiçbiri de ayette çelişmiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'la çeliştiğini söyleyebileceğiniz hiçbir hadisi yok. Ama şöyle bir durum var. Hiçbir zaman sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in sünneti Kur'an'a arz etmemiştir. Öyle bir şey sapıklıktır, yalandır, hiledir, desisedir. Çünkü işin garip yanı aslında sünnet Kur'an'da yer almayan meselelerdir. Çoğunlukla onlardır. Kur'an'da yer almayan, hatta İslam alimleri İmam Şafii ve diğerleri açık ve net olarak demişlerdir. Allah'ın anayasasının yüzde kırkı Kur'an-ı Kerim ise yüzde altmışı sünnettir. Sünnet ile Kur'an birleşince İslam'ın aslı ortaya çıkar, tam işleyişi ortaya çıkar, eksiksiz, noksansız bir anayasa ortaya çıkar. Onu da biz daha önce biz beşeri düzenlerin kanun ve sistem ve işleyişleriyle alakalı işledik. Dedik ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bile anayasa kitabı kırmızı kitap diyorlar. Bir adam elinde oynatır yani, küçücük bir şeydir. Ama gidin bir profesörün veya gidin bir avukatın bürosuna, göreceksiniz kütüphane ağzına kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasanın bentleri, şıkları, C'leri, F'leri, Z'leri, sayıları, işte Roma rakamıyla A, A bendinin bilmem C fırkasının bilmem nesinin nesiyle adam böyle hukuku açıyor, açıyor istisnasız. Yani bir açık kalmasın diye her türlü önlemi alıyor. Hatta beşeri kanun olduğu için açıklar verdikçe yeni yasalar, yeni yürütmeleri de araya devreye koyuyorlar. Yani sürekli oraları kapatmaya çalışıyorlar. E, İslam anayasasını kalkıp da sadece Kur'an olarak görmek bugün az buçuk fıkı, hukuktan anlayan bir insanın aklını mantığını alamadığı bir şey olduğunu çok daha iyi anlarsınız. Eğer bir Resul ve Nebiye gelmişse ve adı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sa ondan başka zaten kimsenin konuşma hakkı yok. Çünkü vahiy ona gelmiştir. Ne şartlarda, ne şekilde, ne şimalla. Adam çıkmış diyor ki nes mensuh yok diyor. Yani Kur'an'da nes mensuh diye bir şey yok diyen adam e, tefsir yazıyor. Tefsir yazıyor. Ayak ayak üstüne atıyor. Sırtını da masaya, koltuğuna dayamış ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle adamları zaten bin dört yüz elli sene önce haber vermiş. İçinizde kimse ayak ayak üstüne atıp sırtını koltuğuna erik ediyor, koltuğuna yaslayıp ben Kur'an'da olanı alırım, onun dışında bir şey kabul etmem, helal ve haram konusunda da böyle demesin diyor. Çünkü diyor bana diyor yazıldığı kadar da vahyedildi diyor. Yani tabiri caizse Kur'an'da geçtiği kadar da gayrimatlu vahiy dediğimiz sünnet yoluyla da bana Allahu Teala emirler gönderdi. Bunun